Üç buçuk oluyor.
Balıkesir Ticaret Odası tarafından bugün kahvaltılı basın toplantısı düzenlendi. Toplantının gündem maddesi ise KOBİ'lere kredi kolaylığı sağlayan Kredi Garanti Fonu Balıkesir Şubesi'nin tanıtımıydı.
TÜBİTAK, e, KOSGEB ve T T G B onaylı projeleri de doğrudan yüzde yüz banka aracı olmadan kefalet vermekteyiz.
Toplantıya Ticaret Odası Başkanı Fahri Ermişler, BESOB Başkanı Fehmi Erdem, Sanayi Odası Meclis Başkanı Hakan Özdamar ve Kredi Garanti Fonu Balıkesir Şube Başkanı Buğra Yüksek katıldı. Ticaret Odası Başkanı Fahri Ermişler, küçük ve orta ölçekli işletmelerin TÜİK verilerine göre ülke kalkınmasında büyük rol oynadığına dikkat çekerek KOBİ'lerin teşvikleri için uygun program ve projeler hazırladıklarını söyledi.
Günümüzde KOBİ'lerin önemi hem dünyada hem ülkemizde gün geçtikçe artmakta. TÜİK iki bin on üç verilerine göre ülkemizde küçük ve orta büyüklükte işletmeler yani KOBİ'ler toplam girişim sayısının yüzde doksan dokuz nokta dokuzunu, istihdamın yüzde yetmiş altısını, maaş ve ücretlerin yüzde elli üçünü, cironun yüzde altmış üçünü, faktör maliyetiyle katma değerin yüzde elli üç nokta üçünü ve maddi ma- mallara ilişkin brüt yatırımın yüzde elli üç nokta yedisini oluşturuyor. Kredi Garanti Fonu'nda doğrudan ve dolaylı olarak KOBİ'lerin ülke ekonomisinin payın, e, payını artırmakta, rekabet güçlerini geliştirmekte ve uluslararası pazarlara entegre olmalarını kolaylaştırmakta olduğunu gördük.
KOBİ'lere kredi kolaylığı sağladığı için Kredi Garanti Fonu'nu Balıkesir'e getirmeyi amaçladıklarını ve bunu başardıklarını söyleyerek artık esnafın Manisa ya da Bursa'ya gitmesine gerek kalmadığını dile getirdi.
Kredi Garanti Fonu'nun Balıkesir'deki, Balıkesir'de bir şube açarak ilimiz tüccarına, sanayicisine, esnafına bu fırsattan yararlanabilmesi için Manisa'ya ya da Bursa'ya gitmelerine gerek kalmadan ya, Balıkesir'de yararlanabilmelerini kendimize bir görev bildik.
Diğer katılımcıların konuşmalarının ardından Kredi Garanti Fonu Balıkesir Şube Müdürü Buğra Yüksek, firmalar lehine kefil olarak bankalardan kredi alma kolaylığı sağladıklarını belirterek kurumun işleyişi ve amaçlarını şöyle anlattı.
Kredi Garanti Fonu bin dokuz yüz doksan üç yılında Bakanlar Kurulu kararıyla kurulmuş bir kredi kefalet kuruluşudur. Yani firmalar lehine kefil olarak bankalardan kredi kullanmalarını sağlar. Ödenmiş sermayesi iki yüz kırk milyon T L olup ortaklık yapısının üçte birini Odalar Borsalar Birliği, üçte birini KOSGEB ve üçte birini de ba-, on dokuz tane banka oluşturmaktadır. Ayrıca TESK, TOSYÖV ve MEKSA gibi vakıflar da kurumumuzun küçük ortaklar arasında yer almaktadır.
otuz altıncı şubesini açan Kredi Garanti Fonu yeni iş kurmaktan mevcut tesisi genişletme yatırımlarına, işletme sermayesi ihtiyacından bayilik teminat mektubuna, tarım kredilerinden ihracatın finansmanına kadar sektör ayrımı gözetmeksizin krediye ihtiyacı olan tüm KOBİ'leri Balıkesir Sanayi Odası binasında bulunan yerlerine bekliyor.
Yararlanıcı kriterleri, e, KOBİ'lerin Kredi Garanti Fonu kefaletinden başvurmaları için öncelikle KOBİ statüsünde veya KOBİ statüsünde olan esnaf, sanatkar, e, tarımsal işletmeler, çiftçi veya serbest meslek erbabı olması gerekiyor.